Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bildiğim duaları okuyacağız. Bu arada benim adım Muhammed Talha, soyadım da Aydoğan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'khüzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ardı men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kürsiyyu semavati vel ard ve la yu'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Birinci duam buydu. Şimdi ikinciye geçtik. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Toplamda 5 tane dua var. 3 tanesini, 2 tanesini okudum. 3 tane kaldı. Tebbet yedâ ebi lehebi ve tebbe mâ aghnâ anhu mâluhu ve mâ keseb seyasla nâren zâte leheb ve imre'etuhu hammâletel hatab fî cîdihâ hablum min mesed. Sıra diğerine geçtik. 2 tane okumuştum. Üçüncüyü unuttum. Dördüncüye geçtim. Şimdi sıra üçüncüde. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Amin. Şimdi sıra beşincide. Dördüncüyü okumuştum zaten. Beşinciyi de okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ama yarısını biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Amme yetesâelün anin nebeil azim ellezî fîhil muhtelifün kellâ sa'lemun sümme kellâ sa'lemun elem nec'alil arda mihâdâ vel cibâle evtâdâ ve halaknâkum ezvâcâ ve cealnâ min sübâtâ. Bu kadarını biliyorum. Hadi görüşürüz.
Başka okuyacağım bir şey var mı? Esma-ül Hüsna'dan nereye kadar biliyorsun? Okuyabilirsin. Bildiğin yere kadar.
Abim ben şimdi sen anlatınca küçük odada, yani şu odada. Sonra da ben unutmuştum.
Tamam. O zaman bu kadar mı?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi ben bir önünüze çıktım. Size bir saat göstereyim. Duyun diyorum. Evet, saatimiz bu.
Tamam. Oradan çıkabilirsin şimdi. Talha kapatıyoruz. Allah'a emanet olun.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tamam.